Kazanmak istiyorsanız yarın değil bugün çalışmanız gerekiyor. Hepinize selamlar. Ben Hasan Hocanız. Umarım hepiniz çok iyisinizdir. Keyifler yerindedir. L G S iki bin yirmi üç tayfa artık böyle yavaş yavaş değil de hızlı hızlı canlanmanız gerekiyor arkadaşlar. Biliyorsunuz ki sürece giriyorsunuz. Ya hocam bir beni sal ya, bugün değil yarın başlayacağım. Bakın iki bin yirmi iki tayfadan da, hatta iki bin yirmi iki tayfadan izleyenler varsa bana hak veriyorlardır kesinlikle. Arkadaşlar yarın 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 diye diye yarın olmadı ya. Ya yarına bir türlü başlayamadılar ya. Şöyle oluyor bak, olayı anlatıyorum ben sana şimdi. Öncelikle bugün ne günlerden, mesela diyelim ki salı, ki zaten salı. Örnek veriyorum, yarın için konuştuğumuzda çarşamba. Şöyle diyor ya, işte bugün çarşamba, haftanın ortası, ben pazartesi var ya kesin başlayacağım. Bak pazartesi oturacağım, kesin başlayacağım. Pazartesi oluyor. E, ufak tefek çalışmalar yapıyorsun, yarım yamalak falan derken e, bakmışsın gitti. Pazartesi de olmadı. Bu sefer diyorsun ki oğlum var ya cuma olsun. Cuma günü kesinlikle başlıyorum. Hafta sonunda muhteşem geçireceğim diyorsun. Cuma oluyor, yine kalıyor. Sonra diyorsun ki var ya bu sefer kesin başlıyorum abi. Bu sefer yüzde yüz başlıyorum abi. Pazartesi günü her şeye başlıyorum abi diyorsun. Pazartesi de başlayamıyorsun. Ve bakmışsın bir ay, koca bir ay gitmiş. Arkadaşlar eğer bir şeyler istiyorsanız şimdi başlamanız lazım. Bu saniyede başlamanız lazım. Yani yarına ertelememeniz gerekiyor. Yarına ertelenen birçok iş yapılamıyor. E zaten sen kendine yük arttırıyorsun. Bugünkü yükünü yarına veriyorsun. Yarınkini diğer güne, diğer günkü diğer güne. Şimdi öncelikle biz baktığımızda sekizinci sınıfa gelip çok ağır bir şekilde çalışanlar bundan dolayı çalışıyorlar maalesef. Çünkü zamanında çalışmadıkları için, yarını diğer yarına, yarını diğer yarına yükledikleri için. E bu sefer çok fazla çalışabilecekleri için, çok fazla yükleri olduğu için çalışmalarından zarar görüyorlar. E bu da onlara dezavantaj sağlıyor. Arkadaşlar Allah'ını severseniz biz size şunu demiyoruz ki işte iki bin yirmi üç tayfa geliyor, saatlerce çalışman gerekiyor, şu olmuş bu olmuş demiyoruz. Allah'ını severseniz planlı olun istiyoruz. Ya oturun şurada gününüzü üç saatini dört saatini şu süreçte verebilirsiniz. Yani üç dört saat ne olacak ki? E düşünsene ortalama yedi saat yatıyorsun, uyuyorsun. yirmi dört saat içerisinde yedi saat, bakın koca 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 saatler. E sana kalıyor on yedi saat. Değil mi? on yedi saat içerisinde Allah'ını seversen üç dört saatini kendi geleceğin için. Bak senin bu gele, bu gelecek senin geleceğin. İyi liseye gittiğinde sen iyi liseye gideceksin. İyi liselerde okuyup, iyi üniversitelerde okuyup, iyi meslekler edindiğinde senin o mesleğin olacaktır. Sen rahat edeceksindir. Senin işte arabaya bineceksindir, evin olacaktır, rahat edeceksindir. İnanın bakın bugün yatanlar yarın daha çok çalışma zorunluluğunda oluyorlar. Neden dersen sen bugün çalışmadın, yattın, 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 çalışmadın, yattın, yattın. E ne olacak? E sonrasında daha çok çalışmak zorundasın. Çünkü hayat mücadelesi var. Hayat devam ediyor.
Ama sen şimdi yatırımını yaparsan, şimdi çalışırsan, şimdi kendini donanımsal hale getirirsen, şimdi başlarsan ileriki süreçlerde kendini geliştirerek ilerlersin, üst seviyeye çıkarsın. Ve artık işin profesyonel olursun, amelelikten kurtulursun. Amaç budur. O yüzden biz çalışmalarımızı asla ama asla yarına ertelemeyeceğiz. Abi bugün yapman gereken neyse onu bugün, şimdi, şu saniye, şu anda yapmak zorundasın. Diyorum ya, eğer bir işini yarına erteliyorsan olmuyor o iş, olmuyor, yapamıyorsun, yarın oluyor, diğer gün oluyor, diğer gün oluyor, olmuyor. Ben size şunu söylüyorum. Arkadaşlar, iyi bir gelecek istemiyor musunuz? İyi bir lise istemiyor musunuz? İyi bir üniversite istemiyor musunuz? İyi bir e, meslek istemiyor musunuz? Soruyorum Allah aşkına, bu senin geleceğin ya. Yani diyorum ya, sen iyi liselere gittiğinde iyi liselerde sen okuyacaksın. O sonuçlara baktığında ya işte L G S iki bin yirmi üç sonucuna bakıyorsun ve muhteşem bir açıklama geliyor. Kazandın ya, istediğin liseyi kazandın. İstemez misin bunu? İşte bunları istiyorsan ve bu şekilde düşünüyorsan, geleceğim hocam benim önemli ya, ben çalışacağım abi, bir şeyler yapacağım yani artık bu şey, bazı şeyleri değiştirmem gerekiyor diyorsan şimdi başlamak zorundasın. Başla, nasıl başlarsan başla, paragraf mı çözüyorsun, kitap mı okuyorsun, soru mu çözeceksin, matematikten mi başlayacaksın? Nereden başlarsan başla. Önemli olan başlamak. O başlangıcı bir şekilde atman gerekiyor. Zaten bunun yolu gelecektir. Biz sizler için koşturacağız, mücadelemize devam edeceğiz. Ne olursa olsun yanınızda olmaya devam edeceğiz. iki bin yirmi iki tayfa çok iyi bilir. Son saniyelerine kadar yanlarındaydık ve yanlarında olmaya da yine devam ediyoruz. Sizlerin de yanınızda olacağız. Sizi bırakmayacağız. Çalışmalarımızı arttıracağız. Çünkü biz sizi seviyoruz. Çünkü bizim için çok değerlisiniz. Çünkü bizim için çok önemlisiniz. Biz şunu istiyoruz. İyi bir geleceğiniz olsun ve o gelecekte iyi mesleklerle rahat olun istiyoruz arkadaşlar. Anlaştık mı? Ne yapıyoruz? Sloganımız ne? Sloganımız bu. Eğer istiyorsak yarın değil bugün çalışıyoruz. Yorum kısımlarına istiyorum. Hadi bakalım arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Like atmayı da unutmuyorsunuz. Beğendiyseniz de abone olarak bize destek olabilirsiniz. Allah'a emanet olun. Efendim görüşürüz. Güle güle.